Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, sessiz bir alanda oynamaya gidiyorum ben. <coughs> Sesinizi açmanızı tercih ederim. Sesi açın. Sesi açın, benim sesim duyulmuyor. Tamam. Şimdi iki kişi olmamız istendi herhalde. İkincimiz gelmek istiyordu diye düşünüyorum. Gelmek ister misin?
Allah'ım ya, bu kimin telefonu?
Bugün bunu yapıyoruz. Ben de bunu daha şimdi fark ettim. Torbalıyım ben. Torbam var elimde.
Davet etsene.
Bugün bu şahısla oynayacağız. Bu şahısla. <coughs> Bu şahısla oynayacağız. Bu şahısı davet ettim. Kabul etti.
Mesela arkadaşı girmiş oyuna.
Ne?
Mesela arkadaşı girmiş. Oynamıyorum zaten, davet et.
Bakayım.
Şu Melisa arkadaşı.
Tamam, hadi şimdi giriyoruz.
Evet.
Başlıktan görürsünüz zaten, anlarsınız. Ben direkt konuya gireceğim. Bugün bunu halledeceğiz. Fullleyeceğiz. Altın bir yapacağız Edgar'ı. Arkadaşlar, Edgar'ı 40 rütbe yapmaya çalışıyorum. Şimdi hazır verelim. <coughs> Giriyoruz. Arkadaşlar, siz benim dokunduğum yerleri görüyorsunuz. Bu benim. Buraya gidelim. Gidelim hadi. Niye sessiz konuştum? Gidelim hadi.
<laughs>
<coughs> YNSMR Yunus Emre. Çevirdim. Ağlar 101 öldü.
Benim internetim çekmedi. Geliyor.
İnterneti çekmemiş.
Öldüm. Öldüm. Saklı.
Arkadaşlar öldüm. Evet öldüm. Bakın şu şahıs öldürdü beni. Tekrar oyna. Arkadaşlar şu şahıs çok kötü. Şu şahıs var ya, bir de şu şahıs. Bu da bu şahıs. Bu şahıs. Bu şahıs. Bu şahıs var. Bu şahısı öldüreceğim. Şu şahısı öldüreceğim.
Ben de.
Çok öldüresim geldi.
O da çok gıcık oldu.
Hareket edemedim, dur.
En gıcık olduğum karakter o.
Griff'i öldürmek istiyorum, o pro Griff.
Aldık evet.
Ben öldürdüm.
İkimiz birlikte. Bak şu pro var ya, ona çok gıcığım. Çok öldüresim geldi şu an onu.
Öldüm.
Öldürdüm ama.
Tara'ya dikkat et.
Gel hadi. Doğurdum seni.
Geldim.
Bebişim nasılsın? Yeni doğmuşsun. Hani doğuruyoruz ya. Yeniden doğutuyor. Yeniden doğ, yeniden doğ. Arkadaşı seni yeniden doğuruyor. Ha, hesaplaşma. Hiçbir şey yapmadık.
Poco nerede?
Etrafta geziyoruz 2 saattir. Nerede be onlar?
Saklanıyorlar galiba. Göremiyorum. Ah, gördüm Poco'yu. Poco öldü. Ya. Yes.
Herhalde yaptık şu an.
Kazandık.
Ah! 6 ustalık puanı kaldı. Bir daha giriyoruz.
Dur ben şu an karakter seçiyorum.
6 ustalık puanı.
Bazı çıkıyor.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Leri ile Riye 1500 ustalık puanı yaptım videosunu. O 6215 oldu. Bir de Leri ile Leriye bana bu çıktı ya.
Ha.
Arkadaşlar sohbet yayını açmamamı ister misiniz? Açmayacağım çünkü. Yayın açmayı bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara kaç yaşında olduğumu tahminlerini yaz.
Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Ama benden bir yaş büyük. Benden bir yaş büyük. Ama.
Kankiştom'un, Kuzişkom'un ya da Kankiştom'un işte. Kuzişkom'un adı, yaşını ve benim yaşımı tahmin edin bakalım yorumlarda. Tabi yorumlar gelirse. Acındırma yapacaksın ki videoyu görenler yorum atacak sana. Son saniye benim kalkan basışımı gördün mü?
Evet.
Barış'ta.
Ama ben bir tane bir röveşata gol attım biliyor musun ama?
Röveşata.
Çok iyi bir goldü.
Evet.
Ama offside oldu.
Offside. Kötü olmuş.
Çok güzel bir röveşata golü attıydım. Bir görseydiniz.
Gel lan. Sen arkadaki de git arkadaki.
Renk free. Renk free. F renk. Kestim. Emoji kestim.
Allah. İki kişi koru beni. Kaçıyorlar. Beni bekle.
Kestim ikisini de.
Beni bekle. İki tane kişi var.
Doğuruyorum seni. <laughs> Doğurdum.
Alın. Öldüm. O olan öldü. Kaç.
Sorun yok ama yine de oldu.
Evet.
Ve altın bir oldum. Abla.
Altı bu.
Bak abla, Edgar'ım altın bir oldu.
Benim bu.
Altın bir Edgar.
Gümüş üç. Gümüş üç.
Ve ödülümüz yeni rozetimiz abla. Yeni rozet. Sonra bir 16.800 yapacağız.
Evet.
Sonra 24.800 yapıp Brawl Stars CEO'su ünvanını alacağız.
Kulübe gelelim.
Ve
Ben beşinciyim hala.
ben bizim kulübe giremem valla.
4300
Bizim kulüp, yani bizim kulübe bakamazlar. Arkadaşlar bu video kısa oldu. İsterseniz biraz daha maç atalım. Biraz daha maç atalım mı videoda? Atalım mı sence videoda?
atalım.
Crow çıkartmıştım. Hatırlarsın, hatırlamazsınız o günleri. Neden? Çünkü o günleri sadece ben hatırlıyorum. Çünkü ben vardım. Ha bir de yanımdaki şahıs. Ama sağımdaki şahıs. Bu şahıs, bu şahıs. Bu şahıs hatırlıyor.
Ne?
Crow çıkarttığım günü hatırlıyorum sen.
Hı hı.
Çıldırmıştım arkadaşlar.
Robot abi.
Yok.
<laughs>
Arkadaşlar şu an nerede olduğumu görseniz. Evimde değilim.
Misafirlikte.
Buraya da misafirlik denir değil mi? Çünkü evden bir saatlik yol uzaktayım da.
Evet.
Ben de zehirliyorum he. Ama bende crow zehiri var.
Benimki yakıyor, zehirlemiyor.
Sen yakıyorsun, ben zehirliyorum.
Evet.
Crow zehiri var bende.
Kuş zehri. Lazım. Dikkat et, iki taneler, iki kişiler.
Doğru, bu şeyden geçebiliyordu değil mi suyun üstünden?
Evet.
Unuttum onu.
Ben onu seçeceğim. Onda çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar video 10 dakika oldu ve devam edeceğim. Ne çünkü video 10 dakika oldu.
Evet.
Ben ne seçsem?
Kaç dakika oldu? Onda geç.
Ne seçeyim? Bunu mu seçsem?
Gus.
Gaz mı? Anam Gaz da çok iyi oynuyor. Yani. Be careful. Atari oynuyorum ben. Atari.
Ben bundan sonra ne seçeceğim söyleyeyim.
Ne?
Bak. Şunu seçeceğim ben. 8 bit.
Tamam. Hadi girelim. 11 dakika oldu.
Bit. Bit.
Arkadaşlar bakmayı üşeniyorsanız aşağıdan 11 dakika oldu video. Söyleyeyim. Değil mi?
Evet.
Bir 10 dakika falan oynarız.
Ben görüyorum. Evet. 21 dakika çekelim bu videoyu.
Çekebilirsek tabii.
Neden?
Yemek falan yiyeceğiz ya daha.
Doğru.
Sabahın köründe çekiyoruz bu videoyu.
Lan! Ya benim kopyam.
Run. Da ra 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 ra. Koş hadi koş. Hadi koş hadi koş. Koş özgürce ormanda. Koş Doru. Koş Doru. Koş. Her gün yeni bir macera Doru başlıyor. Her gün yeni bir macera Brawl başlıyor. Canım azalıyor. Brawl başlıyor.
A ya. 6 pok.
Altın pok.
6 pok 6.
Altı pok.
<laughs>
Adamın da pok. Adamın akı dedim yanlışlıkla.
Aa.
Yumurtanın akı gibi adamın akı.
Bunu mu?
Benim kopyam ama kostümü farklı.
Benim de kopyam öldürdü beni. <laughs>
Aa bak şu şahıs var ya.
Evet.
Benim kuzenim şu şahıs. Çeviriyorum etrafında. Şu şahıs. Tebrikler şu şahıs.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı da söylüyorum.
Robotu istiyorum. Ama
Arkadaşlar inşallah ses geliyordur. İnş. Mo. Mo.
8 bütün kostümü var bende. Bu kostüm.
Evet.
Bak bununla bu var.
Tamam. Bende ne onun o şekilde kostüm var.
Ah.
Just ready.
Dur la. Bunun 8 bit.
Kanka değil de.
Kankalar mı? Neden?
Çok benziyor lan kostümleri değil mi?
Evet.
Mo Eddie. 8 bit amca. 8 bit amca. Ben Mo. Herkesi yerim. Ben fareyim. Fare.
Çok yavaşım. Hayır. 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 Hayır.
İnsanları kemireceğim. Yardım edin. Yardım edin. Şekilbit amca. Şekilbit amca. Şekilbit amca öldüm. Şu şahıs benim. Şu şahıs benim kankam. Şu şahıslar kötü. Bak Jesse'ye saldır Jesse. Ya da dur saklan saklan. Ben geldim mi Jesse'ye saldırak. Gel Jesse'ye koş. Jesse'ye sinir oldum.
Şu şahıs beni öldürdü ya.
Şu şahısı geberttim. Miyav. Miyav. Güzelmiş metodu. Abi. Lan. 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 Şu iki şahıs. Seni gebertirim şu şahıs. Şahıs kadrosundaki ben.
Öldüm. Hesap. Hesabımı soracağım lan sana.
Ya öldürüyordum. Şu şahıs sinir oldum şu şahısa.
Ya ben 8 bitle oynayamıyorum.
Niye 8 bit aldın o zaman?
Kafamda mı? Kafamda 8 bit var zaten.
Arkadaşlar 22.700 kupa olalım mı?
Şu an benim şeyimi 8 seviye 9 yapacağım.
Ya oğlum Hank'im yok lan benim şeylerden, destanslardan. Arkadaşlar Hank'iniz varsa bir tane bana Hank yollasanıza.
He?
Hank'im yok bir. Hank'im yok, diğer bütün destanslarım var.
Re?
Hank. Hank'im yok. Ama diğer bütün destanslarım var. Bak şu şahıs, şu şahıs bak. Şu şahıs yok ama diğerlerinin hepsi var. Sadece şu şahıs yok.
Hardcore.
Hank. Hank.
Hack.
Frank. Frank.
Oha, iki mi var sende?
Arkadaşlar sık sık takipçilerimseniz Brawl Stars hakkında, benim hesabım hakkında hiçbir şey bilmiyor olursunuz.
Neden?
Çünkü hiçbir şey anlatmadım. Sana kanalımı gösteririm yayınlarken.
Ok.
Arkadaşlar video 21 dakika olmasını istiyoruz. Bu maç bitti mi bırakabiliriz belki de. Belki bir maç daha atarız.
Evet. Belki. Oldu.
Bilmiyoruz yani.
Evet.
Çünkü ben acıkmaya başladım.
Ben de.
Yemek falan yemedim.
Evet, evet. Belki bundan sonra bir daha video çekeriz.
Ama onu da yarın yayınlayacağız.
Değil mi?
Neden söyleyeyim mi?
Bu da.
Bir daha video çekersek yarın yayınlamamız gerekir. Aha. Miau. Thanks. Suyun üstünden kaç. Saklan.
Yap. Alın.
Ama üçüncü olduk ya.
Evet, o da iyi.
O da bir şey. <laughs> O da bir başarı.
Evet. O da bir daha. Bir daha oynuyoruz.
Mezunu 18 dakika oldu. Bir 3 oyun daha atabiliriz belki.
Evet. Evet.
Bakalım. Evet, 18 dakika 51 saniye.
52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Başka oyunlarda oynayabiliriz.
Arkadaşlar daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız bu kadar like atıp abone ol. Ay, bunu sonra söylüyorduk değil mi? Uzun zamandır video çekmiyorum, unutmuşum. Yardım et, şunları alalım.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Beni bekle. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya 2 saniyem kalmıştı.
Çık çık.
Çık, evet, çık.
Ha, ne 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 ne. Nene müziği. De, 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 de. Max Anarchy.
Benim Max'in şey kostümü var ya. Bakın.
Sende o var, bende de bu var.
Bakın bende ne var.
Bak bende bu Max var, bu Max var, bir de bu Max var.
Bak bende şu var.
O çok iyi ya.
Evet bak. Bana bir şeyden çıktı ha.
Aslında o neyden çıktı?
Star hediyesinden.
Arkadaşlar siz bir köşeye alın geçin ya.
20 dakika oldu. Belki bir tane daha atarız.
Atacağız zaten. Ben Max seçeceğim.
Evet.
Sen Colt seç.
Dur.
Let's go, come on, zip zip. Let's go, come on, we go.
Seçtim.
Hazır. Go go go. Go go go. Video 21 22 olacaktır herhalde. Tahmini. Video 21 dakika oldu, 22 olacak birazdan. 22'de bırakalım.
Evet. Arkadaşlar birazdan videomuz bitecek.
Bu son maçımız.
Evet.
Siz zaten biliyorsunuz, altta görünüyor. Çizgide görünüyor ne zaman biteceği.
Evet.
Hızlan.
Ha.
Öldürürsün.
İntikamını alıyordum ya. Öldürecektim ya. Şu an kaç dakika oldu?
Bak bir dakikada şuradakileri açayım bari.
Ben de.
Bakalım.
Gizemli. Dokun abla. Aga bir şey çıkmadı. Destansı. Tik çıktı. Ama karakter olarak değil. Spreyi çıktı. Dur bekle. 9 saat kalmış şeyin gelmesine. <laughs> Sıra hediyesinin. Arkadaşlar yavaştan videomuzu sonlandıralım.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Evet.
Olursanız. Bir de benim videolarımı görüyorlar artık. İnşallah siz de bazıları da görür. Yani 2-3 kişi falan gördüydü en son. İnşallah siz de görürsünüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de hype diye bir şey var. Onu da atın bari ya. Like attıktan sonra hype diye bir şey çıkıyor. Yorumlarda. Yorumlardan sağa kaydırıyorsun. Böyle yapıyorsun. Hype diye bir şey çıkıyor. Onu da atarsanız sevinirim. Sıralamaya çıkmamızı sağlıyor.
Evet.
Panter Max'ten görüşürüz der dileriz. Melek Colt'tan da görüşürüzler dileriz. Görüşürüz. Bay bay.